Değerli dokuzuncu sınıf kardeşim, hoş geldin, sefa geldin. Cengiz abin bu sene sana tam anlamıyla harika bir destek verecek. Güzel bir çalışma yapacağız. Güzel bir yıl geçireceğiz. Beraber kalplerimizi inşallah tokuşturacağız kardeşim. Tabiri caizse bu sene eşek gibi çalışacağız ve bu işi beraber halledeceğiz. Kalemini kağıdını al, bir de yanına kalbini al. Çünkü edebiyat yürek ister diyelim ve artık başlayalım. Bu arada beğenip abone olmayı da lütfen unutma. Biz kocaman bir aileyiz. Hadi başladık. Ses olayları, bunları bazı arkadaşlarımız hafiften hatırlayabilir. Bazılarımız hatırlamayabilir kardeşim. Şimdi ses olayları hocam belki ara sınıflarda görmüştünüz. Direkt L G S sınavında karşınıza gelmiyor ses olayları. Burada da çok detaylı bir şekilde bütün ses olaylarını size göstermeyeceğim ama T Y T sınavında karşınıza yine ileriki yıllarda ses olayları gelecek arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle ayırdım bakın sizin için. Ünlülerle ilgili ses olayları. Ünlüler dediğimiz A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlarla ilgili ses olayları, bir de ünsüzlerle ilgili ses olayları. Şimdi burada daralmam var, aşınma var, değişim var, düşme var, türeme var ünlülerde. Ünsüzlerde de yine ünsüz değişimi yani yumuşaması, benzeşme yani sertleşme, ünsüz bazen düşebiliyor, bazen de türeyebiliyor. Bunlar da kitabımız özelinde olanlarından hareketle size bazılarını şimdi göstereyim arkadaşlar. Birincisi ünlü düşmesi. Ünlü düşebilir. Mesela ben bir ünlüyüm. Ne yaptım? Aha da düştüm <laughs> desem. Şimdi bazı arkadaşlarım diyecek hocam aba esprinin sırası mı falan. Çok güldüm. Kardeşim yani biraz kafanız dağılsın diye arada böyle şeyler tabii ki yapıyoruz. Sizi seviyoruz. Siz bizim için çok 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 değerlisiniz. Bakın önemlisiniz. Tamam mı? Siz de kendinize değer verin. Şimdi ikinci hecesinde dar ünlü bulunan U, Ü, I, Ü. Bunlar dar ünlüdür. Sözcüklere ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde ikinci hecedeki dar ünlü bazen düşebiliyor arkadaşım. Nasıl düşüyor hocam? Şöyle. Akıl, ağız, oğul, bağır. Bakın buralarda I, U, I, I var ya. Bunlara daha sonra akıl, I, ünlüyle başlayan ekler getiriyorum ben. Oğul, unuz, bağır, ım diye I, U geldi. Ee, hocam bu ünlüler ne yaptı? O zaman düştü. Bu yine yabancı sözcüklerde de görüyor bakın. Asıl i'yi getirdi, aslı oldu. Nesil i'yi getirdi, iyi düştü. Zihin ünlüyle başlayan bir ek getirdi, iyi düştü. Hüküm ünlüyle başlayan bir ek geldi, ünlü düştü. Dikkat edin buna, dar ünlü düşüyor ve bu aldıkları ekler ünlü ile başlıyor. Bu ekler aynı zamanda birer çekim eki, yapım eki değil. İkilemelerde ünlü düşmesi olmaz. Buna da dikkat edelim. Yani omuz, omuza dediğimde omuz omza diye bu yazılmaz, bu yanlıştır arkadaşlar. Normalde ama omzum ağrıyor dersen burada ünlü düşebilir, bu doğrudur.
Şimdi bazı sözcükler yapım eki alırken ünlü düşmesine uğrayabilir. Bakın bunu soru bize şöyle soruyor. Aşağıdakilerden hangisinde türeme esnasında bir ünlü düşmesi vardır? E türeme neyle olur kardeşim? Yapım ekiyle olur. O zaman buna benim ne yapmam lazım? Dikkat etmem lazım. Şimdi bakalım sızı kök. Ben buna L L yapım ekini verdim. Sızla oldu. I ünlüsü düştü. Yumurta la. La yapım eki yumurtla oldu. Şuradaki A düştü. İleri L yapım ekini aldı. Ü düştü. Tasarı la yapım ekini aldı. I düştü. Ayır ıl. Il yapım ekini aldı. I ünlüsü düştü. Devirimde i. Buyur ukta u. Dirilik bakın dirilik dirlik oldu. İ düştü. Oyun köküne A yapım ekini getirdiğimde yine bir ünlü gitti. Yalnız yanlışlarda I ünlüleri yine yapım eki alırken düşebiliyor. Çevre devrede yine I ünlüleri düşer. Sarı arda I düştü. Kavuş akta U düştü. Beniz yüz demektir beniz. Yüz çevresi demektir. Burada beniz benze olurken i'yi düşüyor. Öde ünç de ödünç oldu. Yine ü ünlüsü düştü. Bunun az önceki düşmelerden farkı nedir arkadaşlar? Bunlar aldıkları şu ekler yapım ekidir bakın. Yani burada türeme esnasında ünlü düşmesi olurken yukarıda ünlüyle başlayan bir çekim eki aldığında ünlü düşüyordu. İkisi arasında böyle bir farklılık var. Bazı sözcükler birleşirken yani birleşik sözcük oluştururken ünlü düşmesi olabilir. Burada özellikle birleşme, etmek ve olmak, biz bunlara ne diyoruz? Yardımcı eylem adını veriyoruz. Bu yardımcı eylemleri alırken ne yapıyor? Ünlü düşüyor. Zaten bu ünlü düştüğü için biz bunları bitişik olarak yazıyoruz arkadaşlar. Ünlü düşmesi olmasaydı ya da farklı bir ses olayı olmasaydı mesela fark etmek, bakın burada bir ses olayı yok. Bunlar ayrı yazılır. Ses olayı olduğunda biz bunları bitişik yazıyoruz. Bakın buralarda ı, i gibi yine akis etmek, nakletmek, hükmetmek, kaydolmak derken ünlüler düşüyor arkadaşlar. Dilenci ve öğrenci sözcüğünde gelen yapım eki ünlüsü düşmüştür diyor. Yani şunu demek istiyor bakın. Dilen ici normalde bu. Öğren ici bu. Yapım eki alırken şuradaki i düşüyor. Bu sizin için şu an bir detay. Buna gerek çok fazla yok. Geldim ünlü daralmasına. Bakın size burada hiç hikaye anlatmayacağım. Yapmanız gereken şeyi böyle bulmaca gibi size söyleyeyim. Bir, yoru bulacaksın kardeşim. Bir yerde ünlü daralması sana sorulmuşsa yor ekinin olduğu kelimeyi bul. Bu bir. İki buldun. Mesela anlıyoru buldun. Sonra yoru buradan at. Yani ne kaldı? Anlı kaldı. Yani ne kaldı? Gözlü kaldı. Tamam mı? Attın ya yorlar. Bunlar kaldı. Sonra bu kalan ünlüyü, yani en sondaki ünlüyü ince ise E'ye, kalınsa A'ya çevir. E, anlı. Bunu neye çevireceksin? A'ya. Tamam mı? Ne oldu? Anla. Ve son aşamada da buna mak ekle. Anlamak. Buna E'ye çevirdim. Gözlemek. Bakıyorum böyle bir kelime varsa, yani anlamlıysa o zaman bunlarda ünlü daralması var diyorum. Bak yoru attım, A'ya çevirdim, ağlamak oldu. Yoru attım, A'ya çevirdim, başlamak oldu. Dinlemek, saklamak, koklamak, beklemek. Gördün mü kardeşim? Yoru at, E'ye A'ya çevir ve mek ekle. Anlamlıysa daralma var, anlamlı değilse daralma yok. M A olumsuzluk ekinden sonra yor geliyorsa orada yüzde yüz daralma vardır arkadaşım. Bakın gelmiyor. Bu M nedir? Olumsuzluk ekidir. E hocam şu E daraldı. Bakmıyor. A daraldı. Sevmiyor. E yine daraldı. Hocam daralma sadece yorla mı olur? yüzde doksan dokuz yorla olur. Yor haricinde üç kökte daralma olabilir. D, Y ve N. Buradaki daralmanın sebebi Y kaynaştırmasıdır arkadaşlar. Yani sen Y köküne Y ile başlayan, kaynaştırma ile başlayan bir ek verirsen yiyin. Bu ne olacak? Yiyin. Değil mi? Ya da yiyecek, yiyecek olacak. He, o zaman ne yaptım bak? Şuradaki şu E daraldı. Ya da demek, e ben buna verdim eki. Bu ne olacak şimdi? Diye olacak. Bakın E daraldı. Ya da neye dediğimde bu E ne olacak? İ olacak. Yani niye dediğimde burada bir daralma var. Ama bu sadece üç sözcükte D, Y ve N, dikkat et. Onun haricinde mesela başlayan dersem hocam bu başlayan değil mi? A daraldı mı? Hayır. Niye hayır? Çünkü başlayan diye bir yazım yok. Yok kardeşim. Bunu sen uyduruyorsun. Günlük konuşma dilinde başlayan diyebilirsin. Ama yazıda başlayan diye yazman lazım. Buralarda daralma olmaz, dikkat et. Bir diğer ses olayım yumuşama, yani değişim. Bunu kısaca şöyle yine aklımıza tutalım arkadaşlar. Bir kelime P Ç T K ile bitecek. Daha sonra ünlü ile başlayan bir ek alacak. Bu P Ç T K B C D G'den birine dönüşecek. Bu kadar. Bakın dolap P ile bitti. Ünlü ile başlayan e kaldı, B oldu. Kitap P ile bitti. Ünlü ile başlayan bir e kaldı, B oldu. O zaman ne diyorum? P, Ç, T, K ile kelime bitti. Ünlü ile başlayan e kaldı. P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, D, G ya da yumuşak G'ye dönüştü. Bakın kanat, kanadı, T, D oldu. Yutum, yutmak T ile bitti. Ünlü ile başlayan e kaldı, D oldu. Adım, atmak kökü T, D oldu. Ünlüyle başlayan bir ek aldığı için. Bunu böyle ne yapabilirsin? Artırabilirsin. Bak çelenk K ile bitti. Ünlüyle başlayan e kaldı, G'ye dönüştü. Kabuk K ile bitti. Ünlüyle başlayan e kaldı, yumuşak G'ye dönüştü. Bunun gibi ünsüz yumuşaması örneklerini biz artırabiliriz arkadaşlar. Bazen yumuşama olması gerekirken olmayabiliyor dilimizde. Buna biz işte aykırılık diyoruz. Mesela bak aşk kelimesini aldım.
P Ç T K'den biriyle bitti mi? Bitti. Normalde buna ünlü ile başlayan ek verdiğimde P Ç T K B C D G'den birine dönüşmesi lazım değil mi? Evet. Yani bunun aşkım olması lazım. Ama oluyor mu? Hayır. İşte olmadığı için buna aykırılık adını veriyoruz arkadaşlar. Bakın Mehmet de demedim. Zonguldak'a yani yumuşamadı. Südü olmadı. İcinde olmadı. Bagış, yabıldı, sanadı, hukuku, ölcüdü, yanıdı, milledi, kanıdı. Bakın bunların hiçbirinde yumuşama olmuyor. Normalde olması lazım kurala göre ama olmuyor. Olmadığı için buna aykırılık diyoruz. Peki soruyu bize nasıl soruyor? Aşağıdakilerden hangisinde ünsüz yumuşamasına aykırı bir sözcük kullanılmıştır diyor. Bu şekilde buna da dikkat edelim. Benzeşmem var arkadaşlar. Diğer adıyla sertleşme. Bizim ortaokulda gördüğümüz fıstıkçı şahap yani sert ünsüzlerimiz vardı. Bunu kısaca aklınıza şöyle tutun. Fıstıkçı şahaptan sonra P, Ç, T, K ile başlayan bir ek geliyorsa burada benzeşme var kardeşim. Bak kitapta at. Kitapta fıstıkçı şahap sonra T geldi. O zaman benzeşme var. Ya da bak suskun fıstıkçı şahap P Ç T K'den biri var, benzeşme oldu. altmış Ş ile bitti. P Ç T K'den biri var, benzeşme oldu. Ahmet'ten fıstıkçı şahap P Ç T K'den biri geldi, benzeşme oldu. Yani fıstıkçı şahapla P Ç T K'yi yan yana gördüğünde orada benzeşme olma ihtimali çok yüksek ama ekin olmasına dikkat et. Tamam mı kardeşim? E, ek yoksa direkt kelimenin kendi kökündeyse zaten orada benzeşme olmaz. Buna da yine dikkat ediyorum. Ulama çok basit bir ses olayı. Birinci kelime ünsüzle bitecek. İkinci kelime ünlüyle başlayacak. Bak ne yaptı? Ünsüz ile bitti. A ünlüsü ile başladı. İşte biz buraya ulama adını verdik. Bakın şurada bir ulama var. Hür yaşarım ben ezelden beridir dediğimde burada nerede var? Ben ezelden ünsüz ünlüyü gördüm. Şurada bir ulama yine var. Yine şurada bir ulama var. Neymiş o zaman? Birincisi ünsüz, ikincisi ünlü. Arada herhangi bir noktalama işareti olmayacak. Hocam birincisi ünlü, ikincisi ünsüz olur mu? Olmaz kardeşim. Buna da yine dikkat et. Ulamayı da bu şekilde cebimize koymuş olduk. Evet kardeşim, şimdi ses olaylarında bu kadar bilgi size yeter. dokuzuncu sınıfta fazla bile kardeşlerim benim. Korkmayın, buradaki ses olayları böyle bulmaca gibidir. Kökleri önce bulmaya çalışın sözcüklerde. Ondan hareketle yolunuza devam edin. Seviliyorsunuz kardeşlerim benim. Önemlisiniz, tamam mı?